Şimdi İstanbul Gazi Osman Paşa'ya gideceğiz. Peki niçin İstanbul Gazi Osman Paşa'ya gideceğiz? Çünkü İstiklal Marşımızın kabulüyle ilgili bir etkinlik varmış. Tabii ki biz de oradaydık. Gazi Osman Paşa'dayız.
Haydi! Ya Allah!
Bugün İstiklal Marşımızın kabul edilişinin 96. yıl dönümü. Gaziosmanpaşa Belediyesi de en güzel İstiklal Marşı okuma yarışması düzenliyor. Biz de sizler için bu anlamlı ve güzel organizasyona katıldık.
Çocuklar için özellikle İstiklal Marşı'nı bu şekilde aşılamak, bu şekilde anlatmak, göstermek, bu tarz organizasyonlar düzenlemek gerçekten çok güzel bir şey. Temennimiz tabii ki herkes gibi, yani Allah bir daha bize İstiklal Marşı'nı yazdırmayı nasip etmesin inşallah.
Anlatılmaz diyeyim yani, yaşanır o derece. Hani heyecandan ağlamıyorum şu an zaten, o kesin de. Yani İstiklal Marşı'nın o ben okurken hissettirdiği şey yüzünden böyle.
İstiklal Marşı şairimizin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yazmış olduğu İstiklal Marşı'nın kabulünün 96. yıl dönümü münasebetiyle bir program tertip ettik. İstedik ki hem çocuklarımızı İstiklal Marşı'yla denemiş olalım, onların İstiklal Marşı sevgisini, ruhunu yaşamış olalım. Hem de bu vesileyle 96. yıl dönümünde İstiklal Marşı'nı anmış olalım.
Sonuçta İstiklal Marşı Türkiye'yi temsil eden ve eşi benzeri olmayan bir marş. Bu yüzden gurur duyuyorum birinci olduğum için.
Burada yarışan bütün arkadaşlarımız güzel okudu. Jürilerimizin kararı olarak duyguyu en iyi yansıtan biz olduk. Gerçekten çok mutluyum. İstiklal Marşı'nın ruhunu karşıdakilere verdiğim için, hani onlara bu ruhu hissettirdiğim için mutluyum.
Aslında ödül hiç önemli değil benim için. Böyle bir yarışmada ikinci olmak gerçekten benim için çok güzel bir duygu.
Korkma, sönmez bu şafaklarda sen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son.
Ocak.
O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim. Milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehreni, ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Yarışmaya katılan, İstiklal Marşımızı okuyan tüm arkadaşlarımıza gönülden kucak dolusu muhabbetlerimizi sunuyoruz. Çok güzel okumuşsunuz. Haberi izlerken çok duygulandık. Haberi yapan arkadaşlarımıza da çok teşekkürler. İnanın bana harika bir haber olmuş. Hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunuyoruz.